Selam arkadaşlar. Ay buranın ışığı daha güzel ama saçım çok kötü. Benim bu saçımdan alıp veremediğim ne ya? Gerçekten yatağımı toplamadım çünkü bade var. <laughs> Bu benim bahanem, çaktırmayın. <laughs> Bir saniye kurulumumu yapayım. yirmi dakika sonra da evden zaten çıkacağım. O yirmi dakikada ne yapılır, ne yapılır, ne yapılır? Video çekilir, ne yapılır yani. Aa, güzel oldu. <laughs> Neden hazırlandım? Saat şu anda sekiz elli iki, ona sekiz dakika var. Ay ona dedim, dokuza pardon. Benim, benim beyin çok gidik şu an ve ben özel derse gideceğim arkadaşlar. Özel dersim var saat onda. Matematik, geometri işleyeceğiz bugün. İkinci günüm benim bugün özel derste. Sonra on birde dersim bitiyor bir saat. Dün iki, pardon. Pazartesi günü iki saat işledik. Bugün çarşamba. Bugün bir saat işleyeceğiz ondan on bire kadar. Ondan sonra benim üç buçukta diş randevum var ama benim dişçim başka bir ilde. Yani onun için otobüsle saat birde otobüsüm var. bir saat on beş dakikalık bir yolum var yani otobüsle de. Ona gideceğim işte. Sonra akşam da, akşam da yirmi bir kırk beşte İdo'yla da Yalo, şey, İdo'yla da yirmi bir kırk, akşam da yirmi bir, ah, ah, cümleyi niye toparlayamadım ben şu an? Akşam da yirmi bir kırk beş vapuruyla İstanbul'a geçeceğiz. Ee, babaannemle ben. Babam sonradan katılacak bize. Cuma günü katılacak. Biz bugünden gidiyoruz. Halama gidiyoruz yani. Ee, bir de şuramdaki yaranın nasıl oluştuğunu anlatmak isterim. Saçım gene çok gıcığıma geldiği için. Yok, şu an güzel aslında. Neyse. Bunun nasıl olduğunu açıklayayım. Ee, Bade. Gördüğünüz şahıs. Bade beni yalıyor arkadaşlar. Biraz komik oldu bunu <laughs> söylemem ama. Hani kediler yalarlar ya böyle. Bade benim yüzümü yalıyor bazen. Hatta ben böyle terapi gibi geliyor. Sırf yalasın diye böyle kendini yalarken böyle eğiliyorum beni yalasın diye. Çok fazla yaladı. Ben de izin verdim. Daha önce de bu başıma gelmişti. Böyle yara gelmişti başıma. İzin verdim. Yani yara olacağını bile bile ben yalamasını istedim. Çünkü hoşuma gidiyor yani. Çok terapi gibi geliyor. Anlatabiliyor muyum? Masaj gibi böyle. Çok güzel. Ve biraz tahriş oldu. <laughs> Değil mi? Elimi yalamıyor pek. Ama yüzümü yalar. Nasıl bir anlaşma şekliyse bizimki de. Anlatacaklarım bitti mi? Bitmedi. Tamam. Dişçi de. Şimdi ben normalde dişçiye ne zaman gittim? Burada şuram telden yara. Onun için ağzımı yaya yaya konuşabilirim. Videolarımda böyle şeylere denk geliyorsanız yadırgamayın çünkü telden cidden o yara varsa ben ona göre kendimi ayarlıyorum demektir. Aslında ben geçen dişçiye gittim ha. Bunu söyleyecektim. Yani aylık kontrol olarak ben normalde dişime gittim bu ay. Normalde bir sonraki randevum yirmi altı Ağustos. Ama bir pürüz çıktı. Bana lastik taktılar, tamam mı? Alttaki arkadaki dişler ile şık kepek dişlerime böyle lastik geçiriyorsunuz, tamam mı? Onu yemek yerken çıkarıyorsunuz. Şöyle şuna yüzük deniyor, tamam mı? Bu yüzüğün bir kanca gibi bir şey var. Buraya falan bir fotoğrafını koyayım. Yüzüğün kancası gibi bir şey var ve oradan o lastiği geçiriyorsunuz. Aynı şekilde braketlerinde böyle Lastiği geçirmek için böyle bir yeri var. Benimki şeffaf olduğu için çok anlaşılmıyor olabilir. Abi ben Nisa ile buluşmuştuk o zaman arkadaşımla. Yani kütüphaneden çıktık. Dedim hadi helvacı Ali'den helva yiyelim. <laughs> Benim de böyle şey oldu. Benim ikinci kez kütüphaneye gidişimde. Yani ders çalışmak için ikinci kez kütüphaneye gidişimde. İlk gittiğimde çıkışta kendime ödül olarak hani helvacı Ali'den helva yiyeyim, tamam mı? Dondurmalı helva böyle çok seviyorum da güzel yani, tahinli böyle. Sonra ben hani dedim bu zaten yumuşacık bir şey, ağzımı açmam gerek yok falan dedim. Sonra Allah kahretsin o lastiğin takılı olduğu o yüzük böyle çıkmasın mı arkadaşlar? Yemin ederim ödüm bokuma yani karıştı gerçekten. Hemen Tavuk Dünyası var. Tavuk Dünyası'nın tuvaletine ben koştum. Yani orada o tuvalette yani o tuvalette neler neler olmuştur artık ben <laughs> şey yapamıyorum. Ama sadece benim suçum da değildir. Baktım şu yüzük de oynuyor. Hani oynamaması lazım. O yapışkanlığın onları böyle iyi yapıştırması lazım ki lastikler görevini yapsın ve o yüzükler oradan çıkmasın. Bu arada lastikler gerçekten yani ilk gün o kadar ağrımıştı ki. Şimdi ben o ağrıyı bir daha çekeceğim. Yemin ederim size gece uyandırdı o ağrı beni. Bu şekilde çok konuştum ama eğlenceli konuşmak. Ondan dolayı daha da zamanım var bu arada. yirmi dakikam hala var. Şimdi o yüzüğün olduğu yerde o tel boş kaldı ve yanağımın içine böyle şey yaptı. Öyle yani. Bugün de bir video çekeyim dedim. Aslında hala da editlenmeyi bekleyen, hani editlemeye başladım ama editlenmesini bitirilmeyi <laughs> bekleyen bir study vlog videom var. Allah bilir kim bilir ne zaman atacağım onu ama o zamansız bir video. Ondan dolayı istediğim zaman atabilirim. Ama bunu mesela günlük... Ay bilmiyorum arkadaşlar, editlemek cidden çok zor. Hani hele bana özellikle daha zor. Çünkü çok fazla zaman harcamanız gerekiyor. Heh, okuduğum kitaptan bahsedeyim. Cam Şato. Bu kitap beni influence eden, influence eden Booktuber, pardon, Bookstagrammer'lar. Bookstagrammer.
Bookstagrammer'lar.
Bookstagrammer'lar. Doğru mu söylüyorum ya? Bookstagram'lar. Bu... Ay kedi tüyü uçtu. Neyse. Bookstagram'lar mı? Bookstagr... Bilmiyorum artık. Onlar yani Instagram'daki kitap topluluğu, <laughs> kitap hesapları yani. The Stars is Rising Here diye bir kullanıcı var. Adı da Zehra mıydı? Zehra Hazal Kaya mıydı? Neyse o kız çok samimi geliyor bana. Sivaslıymış aynı zamanda. Ben de hani baba babam Sivaslı, baba tarafı Sivaslı. Yani Sivaslı sayılıyorum. Her ne kadar Amasya'da da olsam da. Küçüğüm Sivas yani. Bu Cam Şato onun hani ağlayarak okuduğu, son serisini ağlayarak okuduğu. Hani hatta viral olan bir videosu var Cam Şato sayesinde. Cam Şato'nun son kitabına seri bu kitap. Son kitabını okurken sonunda bitti falan gibi bir videosu, videoları var yani hani Cam Şato hakkında. Onlar viral olmuştu. Ben ondan önce de takip ediyordum.
Ama dedim hani ne olabilir yani abi, ne olabilir? Yani şu anda yüz sekseninci sayfadayım. ellinci sayfaya kadar sarmamıştı. Çünkü ben ilk defa böyle krallık, varis, varis demeyeyim de işte veliahtlar, yüzbaşı, suikastçı falan. Hayatımda ilk defa böyle hani bir fantastik kitap okuyorum. Hani Harry Potter'lar çok sayılmaz. Harry Potter'ları artık herkes okuyor. Harry Potter'ın da ilk dört kitabını okudum ama ben onları sıkıla sıkıla okuyordum. Hani hoşuma gitmiyordu. Ama o zamanlar kitap okuma alışkanlığım da çok çok azdı. Şu an bile hani ay her gün düzenli bir şekilde kitap okurum. Okumadan yatamam falan gibi bir şeyim de yok ama eskiye nazaran çok okuyorum. Yani sarıyormuş şöyle kitap. <laughs> Çantam çok ağır bu arada. Oy. Odamda ayakkabılarımı giymeye karar verdim. Neden? Çünkü kraliyet ailesinden geliyorum ya ben arkadaşlar. Ondan dolayı bu şekilde giyiyorum işte ayakkabımı. Çünkü gerçekten kraliyet ailesinden gelme benim. <laughs> Ee, özel ders öğretmeninin evine gidiyorum bu arada ve Converse'leri çıkarmak aslında kolay, artık alıştım. Bir de Converse gerçekten çok büyük bir bağımlılık. Artık diğer ayakkabılarımı giyemiyorum. Çünkü yakışmadığını düşünüyorum ve kombinim... Ay ay. <laughs> Kombinlerime de asla yakıştıramıyorum. Bir dakika, kapak fotoğrafı hadi. Converse reklamı. <laughs> Of, bu pantolonu seviyorum. Bu pantolon çok tatlı bir pantolon. Huhu. Bu pantolonun şöyle bir hikayesi var. Bunu annem kesmeye çalışmış. Ama şu tarafı biraz daha kısa. Olsun. Sanatçı ruhu havası. Ne alaka bilmiyorum. Gerçekten şuramdan kan tadı geliyor ve telefon yanıyor. Yani yanıyor şu anda telefonum. Anlatabiliyor muyum? Yanıyor. <laughs> Şive kaydı. <laughs> Kusura bakmayın. Son dakika saçımı da yaptım. Arkadaşlar o kadar <laughs> sıcak ki şu an gerçekten nasıl anlatacağım bilemiyorum. Arkamı dönüyorum, ensem yanıyor. Önümü dönüyorum güneşe. Tam bir tık daha iyi oluyorum ama. Öf. Sen niye battın ki şimdi bana? Ah. Bazen salak olmak gerekiyor. Geliyor herhalde. Aa, geliyor. Gel bebeğim böyle. <laughs> Gel bir on liramı al. Zamlı öğrenci ücretini al. Beni de istediğim yere götür yani. Arkadaşlar çekmem uygun olmaz herhalde. Ah, kedileri var mı? Dersten çıktım. Şurada bir amca var, bir saniye. Hmm, İnsanlar var, konuşamıyorum. Yanımdan geçen adam böyle yürüyordu. Şakasız. Gerçekten. Yürüyerek gidebilirim çünkü zamanım var. Karga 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 karga. Martı.
Arkadaşlar selam. Dişçiden çıktım. Normalde randevum üç buçuktaydı ama saat şu anda on dört otuz sekiz ve işim bitmiş bir şekilde çıktım. Şimdi il değiştirdiğim için erken gelmiş oluyorum. Boş olunca da aldılar işte. Yüzükleri bir daha taktılar ve lastiklere devam edecekmişim. Aa, ağlayacağım. Lastiğe devam edecek olmam beni çok üzüyor. Zaten hala şuram acıyor. Neyse, bu acılı hayatı ben seçtim. Hazır video çekerken size bir şey göstereyim. Benim dişim otogara çok yakın. Otogar hemen şurada. Aynı zamanda anaokulunu ve beşinci sınıfa kadar okuduğum okula da çok yakın. Babam burada öğretmen de, müdürdü. Müdür yardımcısıydı daha doğrusu. Lisede herhalde, öyle hatırlıyorum. Burası benim eski okulum. altı senemin geçtiği okul yani. Tata! Şu tarafta şurası anaokulu. Şurası ilkokul, ortaokuldu diye hatırlıyorum. Bir de onların arasında kalan, şu an ağaçtan gözükmüyor ama lise var. Şu taraflarda böyle açık kantin vardı. Öyle hatırlıyorum. Havuz var. Etrafta böyle öpüşen sarılan çiftler görünce dayanamıyorum. Bu sabah da video çekmiyordum o sırada ama abi yan yana yürüyecekler. Çocuk kızın beline atıyor elini. Rahat edemiyorlar. El ele tutuşuyorlar, rahat edemiyorlar. Şu an ağzımı çok açamıyorum çünkü lastikler var bakın. Biraz kasıntı kasıntı konuşacağım biraz. Hani sanki şey gibi düşünün hani. Dudağımı bir şey yaptırmışım gibi. Evet arkadaşlar, bugün <laughs> eve geldim. Evet, kedim beni karşılıyor. Canım kedim. Çok seviyorum onu. <laughs> Çok salak salak şeyler. Aa, vampire benziyorum ha. Bak kendine. Babaannem de arkada.